Sen çok beğenilen genç oyuncularımızdan birisisin. Güzelliğin kariyerine nasıl yansıdı? İşe yarıyor mu bu güzellikte? Ne dersin?
Maalesef ki yarıyor.
Niye maalesef?
Çünkü sadece bu sefer de yaptığın işi güzelliğin sayesinde hak ettiğini düşünüyor olabilirler.
Sadece güzellikle olmamalı mı diyorsun?
Olmamalı, evet.
Zaten olmuyor biliyor musun?
Olduğu da sanki oluyormuş gibi ama yürümüyor.
Oluyor da yürümüyor. Hayır, yürümüyor.
Evet, evet.
Onu demek istiyorum. Uzun soluklu olabilir mi sence? Bu mesleğin birçok isteri var değil mi?
Hı hı.
Yani iyilerinden birisin şu genç yaşında çok hem kendi emeğinle, çabanla, yeteneğinle hem de elbette her birimiz gibi senin de şansınla.
Evet.
Çünkü çok iyi bir işe düşmeyebilirsin.
Evet.
Çok iyi bir işe düşebilirsin, seyircide karşılık bulamaz falan filan gibi bir sürü orada şey çok fazla komplikasyonu çok fazla bir iş.
Hı hı.
Senin ise çok iyi gidiyor.
Çok şükür, evet.
Umarım da zaten bundan sonra da bu bilinç ve bu çalışmayla kötü gitmesi mümkün değil. Ama şimdi bunda güzelliğin payını konuşmamak olmaz. Bu kadar güzel, bu kadar beğenilen birisi olmasaydın 26 yaşında şimdi bulunduğun pozisyonu tutabilir miydin? Yani bundan sonra çok daha fazla, her seferinde daha fazla çok çalışman gerekecek.
Yani güzellik, ya işin aslı aslında evet. İlk işe seçilme sebebim de zaten bir Instagram postundan görmeleriydi yani.
Hı? Tamam, tamam.
Hani tamam bunu şu an burada açık açık söyleyeceğim. İlk maalesef ki evet böyle oluyor bu iş oldu daha doğrusu.
Bu dördüncü sorum benim. Bak ben sana söyleyeyim. Hikayesini işlediğimiz Nebahat Çehre aslında ilk olarak 8 yaşındayken sokakta keşfedilmiş. Sana diyecektim ki nasıl keşfedildin sen?
Evet.
Anlatmak ister misin? Söyledin Instagram'dan, burada da notumuz var.
Evet, Instagram'dan
Birisi Instagram'da demiş ki vay anasını bu ne güzellik.
tiyatrodan bir fotoğrafımı görüyorlar.
Tabii, tabii yani oyunculukla ilgili olduğunu anlıyor ve evet.
Evet. Hı hı. Evet. Bakıyor, olur mu? Olur. Tamam. Ama ilk
Var mıymış güzelliğin katkısı?
var.
Ha?
Var. Tabii ki. Ama sonrasında dediğin gibi şeye de şey oluyor.
Evet. Güzellik yeter mi diye sorsam yetmez.
Yetmez. Yetmez.
Yetmez.
Zor.
Evet. Zaten sette Doğa karakterini oynuyorsun. Çok da güzel oynuyorsun. Arada seyirci sana kızıyor, bana hep kızıyor falan.
Teşekkür ederim. Ama evet.
Doğa ile Sıla arasında bir bağ var mı? Benzerlik demiyorum bak. Benzerliğiniz olmadığını tahmin ediyorum da. Bağ. Mesela zaman zaman bazı durumlarda kendini ona benzetiyor musun? İçinden hemen kolayca gelen bir şey var mı sana da ait olan Melis Hanım'ın yazdığı?
İkili ilişkilerde bazı çıkışları oluyor Doğan'ın.
Doğan'ın.
O zaman diyorum ki evet, ben de çıkışırdım, ben de lafımı söylerdim.
Sen de. Ha, lafını esirgememesi şeyinde benziyorsunuz.
Evet, evet. Buralarda yani o bağ kurmak dediğim.
Ha, ama esasen çok da benzemiyorsunuz.
Yani keşke öyle bir tabii ki işin içinde değiliz de şeyini isterdim doğada görmek. Anne ve kız ilişkisini biz neredeyse işleyemiyoruz ya, görmüyoruz.
Evet.
Bebekle çalışmak zor olabiliyor.
Evet.
Onun üstünde hikaye olmadığı için.
Ha, kendi kızınla anne kız derken.
Evet evet, doğayla kızını birazcık hani yapsak belki oradan bağ kurabilirdim çocuklarla olan ilişkim.
Ha, okey. Ama o da çok küçük bir de, evet, evet. Ama Kıvılcım Doğa ilişkisi çok güçlü, güzel bir şey. İkiniz de çok güzel oynuyorsunuz tabii, o da var.
Çok teşekkür ederiz.
Yani sen çok yakın, hiç yakın hatta bulmuyorsun galiba.
Ya benzerliklerimiz aslında oluyor işte bu dediğim. Ya da ikimizin de gerçekten çok duygularıyla hareket etmesi.
İkisinin de doğru bildiğini söylemekten kaçınmaması.
Evet, evet.
Özlemiyor musun İzmir'i? İzmir biraz İzmirli için çok özel bir yer tabii yani. Huzurlu bir tür slow city orası çünkü.
Evet,
Özlemiyor musun hiç?
özlemiyorum. İstanbul'da ama oraya gittiğimde de İstanbul'u özlemiyorum.
İzmir'i sevmiyorum demiyorsun zaten. Özlemiyorum diyorsun.
Özlemiyorum, evet.
Çünkü artık evin burası, hayatını kurduğun yer burası.
Evet, annemler falan tabii orada ama <chuckles> onlara özlemim var.
Evet. Onlar hala orada oturuyorlar değil mi?
Oradalar, evet.
Peki. Madem anne dedin, bir çocukluğunu merak ediyorum.
Hı hı.
Nasıl bir evde büyüdün? Üç kardeşsin.
Hı hı.
Hem kardeşlerinden hem annenden, babandan bahseder misin bize?
Biz üç kız kardeşiz.
Ne güzel.
Ben 12-13 sene sonra <chuckles> tekne kazıntısı dedikleri, evet o kişiyim.
Tekne kazıntısı.
Yani benim ablamlar biraz daha ailenin yoksulluk kısmında büyümüşler.
Ortancadan 12 yaş mı küçüksün?
Evet, evet.
Wow.
Sonradan olmuş.
Birçok annem var yani evde.
Evet, küçükken hatırlıyorum zaten ablamlar aralarında çok savaş verirlerdi benim için.
En az 3 tane annem var yani. Paslaşırlardı.
Hani o benim kızım, o benim kızım diye diye. Ama hani anne sevgisiz de büyümedim.
Tamam.
Genelde öyle oluyormuş sanırım. Çok abla büyütünce birini hani anne daha ablaya paslıyor, çok ilgilenmiyor gibi ama ben çok şükür öyle çok sevgi eksikliğini hissetmedim kimsenin ailede.
Hı.
Yani genel olarak böyle sevgi dolu bir aileyiz.
Ne güzel.
Daha şen bir aile.
Annen evde mi çalışıyor?
Evde. Yok, çalışmıyor.
Evde çalışıyor.
Ev Ha evet, evde çalışıyor.
Yani ev işçisi.
En büyük işi yapıyor böyle, evet, evet.
Ev işçisi. Evet.
Annem ev hanımı, babam oto tamircisi.
Süper. Hala çalışıyor mu baba?
Çalışıyor. Emekli yapamıyoruz onu bir türlü. Bırakmıyor işi.
Evet.
Bıraktıracağız inşallah.
Bazı insanlar öyledir. Emekli olmazlar.
Evet.
Peki Babanla aran nasıl?
Çok iyidir. Çok severim.
Üç kız babası bir adam Hazret sayılır ya. Çok acayip bir şey.
Müthiş bir adamdır Ahmet abi ya. Çok tontondur.
İsmi ne?
<laughs> Mehmet.
Mehmet, annenin.
Meral.
Ne güzel. Ablaları ne iş yapıyorlar şimdi?
Ablam biri ev hanımı yine çalışmıyor çocuk olduktan sonra.
Ev işçisi.
Evet. Diğer ablam da bir firmada şeye bakıyor, müşteri hizmetleri.
Babam oto tamircisi demiştin.
Hı hı.
Kendi tamirhanesi mi var yoksa çalışıyor mu bir yerde?
Kendi dükkanı.
Süper. Şeyde mi yani? Neresiydi o? Otosanayi.
Üçüncü sanayi sitesi değil.
Ha, 3. sanayi sitesi. Gezer miydiniz babayla birlikte yoksa sadece hani akşamları eve yorgun argın gelen o sevgi dolu adam mıydı baba?
Yo, yani şey çok da sosyal bir aile değildik. Ama
Dışarısı yok muydu çok? Evde mi geçerdi vakitler?
yo vardı aslında ya. Ama sık sık değildi sanki.
Hmm.
Hatırlamıyorum da biliyor musun?
Öyle mi?
Ama çok sevgi doluydu yani onu hatırlıyorum.
Hmm.
Bir de işte dediğim o şey ailenin yoksulluğunu ablamlar çekmiş aslında. Onların çocukluğu çekmiş. Ben biraz daha iyi bir dönemde doğmuşum.
Hmm. Hmm.
Daha işlerin aynen işleri toparladıkları ve daha rahatladıkları bir dönemde doğduğum için aynen tak ben <laughs> gelmişim.
Daha rahatlamış. Evet. Tam iki kızı da büyüttüm, rahat ediyorum derken anneciğin Meral Hanım paldır küldür sen gelmişsin.
Belki de bereketimle gelmişimdir.
Bereketinle gelmişsin belki de. Bir de anne babalığın çok zevkli olduğu yaşlarda seni kazanmışlar. Yani iki tane büyütüp stajlarını tamamlayıp ablanlar da bütün hataları yapıp sen de
Evet. Evet. Babam zaten hep şey diyor yani ben babalığı seninle birlikte öğrendim. Diğerlerinde çünkü şey hani çok gençler ikisi de ve ne yapacaklarını bilmiyorlar.
çok hoş değil mi? Bilmiyorum.
Ben de biraz daha o babalık duygusu işlemiş ona.
Şimdi Instagram'da da birbirimizi takip ediyoruz filan. Senin şeylerini de görüyorum. Yorumları görüyorum bazen. Tabii ki diziyle ilgili şeyleri zaman zaman ben de okuyorum. Ben de güzel, ilgili güzel bir şey söylendiği zaman hiç kaçırmıyorum.
Hı hı.
Kötü şeyler söylendiği zaman da hemen kaçırıyorum gözümü falan. Ama sıkça şunu görüyorum. Dünyanın her yerinde takipçim var. Latin Amerika'da var, işte bizim Türkiye Cumhuriyetler'de var, aşağıda MENA bölgesinde filan.
Hı hı.
Uluslararası projelerde yer alma fikri var mı kafanın içinde? Dille aran nasıl bir sorayım dedim. Genç bir oyuncuya sorulması gereken bir şey.
Evet. Bu da az önce dediğim o eğitim almam gereken yerlerden, konulardan en önemlisi bence.
Evet, çünkü bunu hesap etmek zorundasın.
Evet.
Birçoğumuz için belki geç olabilir ama tam senin yaşında çok doğru bir şey olur.
Evet. O da yine zaman ayırmakla alakalı bir şey ya.
Hı hı.
Yani imkanımız var çok şükür ama zamanımız yok. Zaman ayırmak çok zor. O yüzden böyle onu daha yaz ve bundan sonraki ilk boşluğumda halletmek istediğim Bir yerde tutuyorum. Çok önemli.
Bir meslektaşı olarak, biraz da abi olarak falan sana şöyle bir şey, ya da abi demeyeyim, ben daha da büyüğüm galiba abiden ama iki işin arasında kendine yeterince zaman ayırmalısın. Yani bu iş bittiği zaman, ne zaman biterse, ömrü uzun olsun başka.
Hı hı. Hı hı.
Ama bittiği zaman hemen senaryolar gelecek ya önüne.
Evet.
Onlara hayır demeyi başarıp kendine biraz zaman ayırırsan meslek hayatını o arayla çok daha uzatırsın.
Hı hı.
Bunu unutma, olur mu?
Planlarım arasında böyle bir şey var.
Evet. Çok tatlı bir gelecek seni bekliyor.
Çok teşekkür ederim.
Katıldığın, kalbini bize açtığın için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Beni de bu kadar rahatlattığın için.
İnşallah her şey yolunda gider. Aşk olsun, ne demek. Sen o kadar tatlısın ki, o kadar temiz yüreklisin ki tam da tarif ettiğin gibi güzelliği, en çok güzelliğin orada parlıyor.
Teşekkür ederim.
Sağ ol geldiğin için.
Teşekkür ederim Ahmet abi. Senden bunları duymak çok gurur verici, çok güzel benim için.
Yarın sette görüşürüz.
<chuckles> Ben sette bir köşede biliyorsun.
Ben bulurum seni, merak etme.
Ben duruyorum her zaman.
Tesadüf mü? Kader mi? Sen hangisine inanıyorsun? Çünkü bazıları der ki tesadüf diye bir şey yoktur. Siz ona tesadüf dersiniz. Biz kader deriz, tevafuk deriz falan. Değil mi? Bunlar var. Yani orada farklı şeyler olabilir, bakış açıları olabilir. Tesadüflere inanır mısın diye sorsam daha şey olur. Hızlı gideriz.
Tesadüflere inanırım. Ama şimdi düşünüyorum da kadere de inanır mıyım?
Tesadüfler tesadüf müdür?
Ahmet abi çok. Tesadüfler,
Tesadüf müdür yoksa kader midir belki de?
kader işte birbirini mi doğuran şeyler iki başlık.
Bilmem. Hayır, sendeki cevabı ne? Onu merak ediyorum. Aşk tesadüfleri sever mi yani mesela?
Tabii ben hayatımda bir sürü tesadüfler yaşadım. Öyle. Ama belki de kaderim miydi?
Hmm.
Bilmiyorum. Çok zor bir soru. Tesadüf ve kader çok zor bir başlık.
Evet. Yo, işte zorluğu üstüne de konuşabiliriz. Bir şey yok. Yani burada hiç kimsenin üstünde şey yapamadığı, anlaşamadığı bir konuda aniden doğru bir şey olmayacak, tanımlama falan olmayacak.
Teşekkür ederim. Tesadüflere inanırım diyeyim.
İnanırsın.
Evet.
Evet. Kadere?
Kadere de inanırım diyeyim.
Aman kimseyi üzme sen.
Aynen.
Tamam, peki.
<chuckles>
Sen ilkokuldayken voleybolda oynamışsın. Dediğin gibi bulaşmadığın bir şey yok. Voleybolla yürümendeki sebep neydi? Yani çünkü ilkokulda, bu benim kızımda da vardı aslında. Ne mesela, çok mu uzun olmak istiyordun? Ne yapma, nedir?
Bence çok havalı geliyordu o zaman.
Voleybol mu?
Voleybol oynamak çok havalı.
Havalı.
Yani şu anda da öyle zaten de.
Şu anda daha havalı artık çünkü dünya şampiyonu milli takımımız var, kulüp takımlarımız
Evet evet. Bence o havayla etkilenmişimdir ya da işte voleybol oynayan arkadaşlarım vardır. Hani beni de aralarına alsınlar, bir ortak noktamız olsun diye belki de istemişimdir.
olabilir. Bir de galiba bir oyuncunun hayatında sporun olması gerekiyor galiba, değil mi?
Evet.
Şimdi pilates mi yapıyorsun?
Pilates yapıyorum. Bir ara böyle hamak yogası denedim.
Denen bir şey var, evet.
Hımm.
Nasıl bir şey o?
Ama genelde işte
Hamakta yatarak yapılabiliyorsa ben de yapabilirim belki.
uyu böyle uyuyorsun. <chuckles>
Anlatmayacak mısın hamak yoga?
Ha, hamak yogası mı?
Ha.
Kendi vücut ağırlığınla böyle iplerde değişik hareketler yapıyorsun.
Ha. Asılıyorsun, hareketler yapıyorsun. Kendi gücünle kendini çalıştırıyorsun.
Evet ama müthiş insanı şey yapıyor, güçlendiriyor.
Esnetiyor, rahatlatıyor.
Evet.
Uzun kaslar değil mi sağlıyor insanı?
Bence kısa kas, kısaları da yapıyordur ya.
Kısa, öyle mi?
O daha şey de esneklik de kazandırıyor aynı zamanda.
Tamam. Peki. Takıntıların, saplantıların, kötü alışkanlıkların var mı? Kötü alışkanlıklarını burada mı açıklamak istersin?
Kötü alışkanlık.
Yoksa biz senin arkandan mı söyleyelim?
Kötü alışkanlığım
Var mı?
ne gibi? Kötü alışkanlık.
Saplantılar, takıntılar işte falan, ne bileyim öyle.
Saplantılar, takıntılar.
Seninle ilgili bir şeyleri kurcalayalım diye soruyorum. Yoksa elimizde bir gizli var. Temizlik takıntısı mesela var mıdır?
Eskisi kadar yok.
<laughs> Varmış demek ki.
Vardı, vardı, vardı.
Demek ki varmış.
Ama şu an biraz daha bıraktım onu.
İşte o tür şeyler. Chris'ten sonra mı bıraktın biraz?
Yok, o gelmeden önce.
Bıraktın.
Bıraktım.
Chris de bıraktırırdı sana.
Kriz, evet.
Evet, benim 2 tane kedim var. Onlar hayatıma 6 yıl önce katıldılar. Ondan önce her gün süpürmüyordum evi yani. Zaten haftada 2 gün temizleniyor falan.
Şimdi öyle oluyor her gün.
Şimdi her gün elimde şeyle geziyorum. Eksik yaşamak, mahrum kalmak hayatı nasıl etkiler? Sen nelerden mahrum kaldın bugüne kadar? Öyle bir mahrumiyetin var mı sence? Yani bunu illa da temel yaşamsal koşulların eksikliğinden ölçmeyelim.
Hı hı.
Neye önem veriyorsan neyse. Gencecik bir yaştasın, 26 yaşında mahrumiyet sorusu biraz şey tabii. Senin gibi moralli ve çalışkan, enerjik birisine tuhaf gelebilir ama
Evet, yani ben
yani sen İzmir'den İstanbul'a 18 yaşında gelmek, aileden 19 yaşında pardon değil mi?
19, evet.
19 yaşında. Şimdi şu da bir mahrumiyettir. Allah bilir gözünün içine bakıyorlardı evde.
Hı hı.
En kıymetliydin. Aileden böyle 19 yaşında İstanbul gibi zor bir yere gelmek de bir sürü evet cesaret, özgüven evet ama bir yandan da bir mahrumiyet içermiyor mu?
Evet, aslında şimdi sen öyle deyince şey aklıma geldi. Bence mahrum bırakılmadım ama kendim mahrum bırakılmayı tercih ettiğim noktalar oldu galiba benim.
Mesela açar mısın?
Arkadaşlık gibi. Bu çevrem hiç yok.
İstanbul'da çevren mi daraldı? Evet tabii.
Hiç kimsem yoktu burada. Hiçbir arkadaşım yoktu. Haliyle İzmir'de kurduğum arkadaşlıklarla aramıza bir mesafe girdi.
Mesafe gibi.
Oraya gittiğimde anca görüşebiliyoruz vesaire. Bir de
Bedeli yalnızlık mı oldu? Biraz bu tercihin.
yani evet, bu benim tercihim oldu ama.
Bir de çok bambaşka bir iş yapıyoruz ya. Bir noktadan sonra insan sanki kendini de korumaya alıyor ve bazı şeylerden kendini mahrum bırakıyor.
Hmm. Hmm.
Şimdi şimdi tabii ki dostum yok mu? Var. Arkadaşım yok mu? Tabii ki var.
Daha sosyalsin şimdi.
Sosyalim fakat yine de böyle bir her zaman insanlara karşı bir sınırım var. Onu neden böyle yaptım bilmiyorum ama kendimi biraz mahrum bıraktım.
Mesafelisin yani.
Mesafeliyim.
Ama bu iyi bir şeydir genelde.
İyi bir şey ama insan işte
Mesafeden ne zarar gelir bilmiyorum ama mesafesizlikten çok zarar gelir.
evet ama insan işte bazen istiyor ya böyle bir dost olsun, bir sırdaşı olsun. Sanki hani şey diyorum bazen ya kendini bu kadar bundan mahrum bırakmamalıydın gibi ama şu an öyle bir şey de hissetmiyorum.
Mahrum bırakmam lazım. Şimdi artık öyle bir derdin de yok.
Yok, hayır. Çok şükür.
Ama tabii şimdi şöyle düşünelim. Üç tane günlük dizi çok çalışmayı gerektiren bir şey.
Hı hı. Evet.
Hemen arkasından Kızılcık Şerbeti 3 sezondur top gibi patlıyor falan.
Hı hı. Evet, hiç ara vermedim.
Evet, hiç ara vermedin. O biraz şeyi arkadaşsızlığı telafi etmiştir bu kadar çok çalışmak. Hem de olgunlaştırır insanı.
Çok.
Değil mi?
Çok çok, evet. Yani şeyi en azından biliyorum.
Niye gülüyorsun söyle bakayım.
<laughs> Hayır. Çok şey, arkadaşlarım işte şaşırıyordu yani. Bir derdim var mesela benim, hiç bilmezsin.
Hı.
İşte hiç kimseye söylemem, hiç kimseyle paylaşmam.
Hı.
Kendi içimde hep hallederim.
Hı. Hı hı.
Biraz o şey beni itti galiba böyle olmaya. Hani o mahrum bıraktım.
Bir tek tabanca havası var sende.
Evet ama hani gerek de yok bazen.
Çoğu zaman gerek yoktur.
Evet.
Peki ama tam da yeri geldi şimdi. Genelde bir oyuncudan cesur ve özgüvenli olmasını bekliyoruz. Sen gerçekten de öylesin ama aynı zamanda çok utangaç, mahcup birisi olduğunu söylemişsin. Sen kendin söyleşilerinde kendin de söylüyorsun.
Hı hı. Evet, evet.
Utangaçlık cesaret özveriyle çelişen bir şey değil mi? Yoksa hepsi aynı bünyede nasıl oluyor bir söylesene. Olur çünkü.
Yani şöyle, utangaçlığım aslında şu noktalarda bence beliriyor. Tabii ki yanlış şeyler yaptığımda utanç duyabiliyorum. Bir şeylerden utanç duyabilirim. Ama benim o utangaçlıktan kastım şey, mesela siz büyüklerimle bir ortama girdiğimde ben daha sessiz ve daha dinleyen tarafta olmayı tercih ediyorum.
Tam da onu kastettim ben de.
Evet, hani öyle bir utangaçlık aslında.
Tabii tabii. Yok utançtan değil, utangaçlıktan ya.
Evet, daha şeyimdir.
Mahcup daha böyle şey, evet.
Hani hep dinlerim.
Hı.
Sizin fikirlerinizi önemserim. Atarım böyle kafama.
Süzerim, işime geliyorsa, doğru buluyorsam kullanırım.
Evet, evet. O yüzden dinlemeyi tercih ediyorum. Çok böyle büyüklerimin olduğu ortamda sivrilen ve çok sohbet edebilen bir insan değilim ben.
Tutuyor musun kendini yoksa içinden mi gelmiyor?
Tutmuyorum ya. O an şey oluyorum hani saygıdanmış gibi ama hani diyorum ki bu bana böyle mi öğretildi acaba?
Dinlemek daha iyi geliyor.
Aileden hani büyüklerin yanında konuşma falan.
Öyle mi peki?
Hayır, değil.
Değil.
Ama ben bunu böyle şey yaptım.
Sen böylesin. Ben senin iyi bir kulağın, iyi bir sesin olduğunu düşünüyorum. Arabeske de düşkünlüğün var. Doğru değil mi?
Evet, doğru.
Doğru. Bunu bilmiyordum. Arabesk kısmını bilmiyordum.
Sesli müzik dinleyemiyorum ki çok.
Dinle.
<chuckles>
<laughs> Büyük ablan da çok tutkuluymuş. Güllü, Haktan, Cengiz Kurtoğlu filan dinlermiş.
Evet, evet.
Annen de arabesk seviyormuş.
Hı hı.
Seviyor musun şarkı söylemeyi?
Seviyorum.
Ya.
Hı hı. Çok seviyorum.
Mırıldanmayacak mısın bize küçük bir şey?
Hayır, mırıldanmayacağım.
Ya utangaçlığın galebe çalacak şimdi yani.
Yok yok.
Yapmam mı diyorsun? Tamam, hiç öyle ısrar etmem.
Ama çok seviyorum ve hep hani böyle şey isterdim. Tabii ki şu an hani çok bir eğitimim vesaire olmadığı için çok profesyonel yapamıyorum bunu ama beni çok rahatlatan bir yerde.
Onu düşünür müsün?
Hı?
Yani bir şan eğitimi almayı, çünkü yani illa bunun için 4 seneni okulda geçirmen gerekmiyor yaştan dolayı ve tecrübenden dolayı.
Evet, evet. Aslında evet. Şöyle bir girizgahını yapmıştım ders için.
Hı.
Ama setten oraya vakit ayıramıyorum ve işte son dakikada programlarımız belli oluyor ya.
Vakit kalmıyor.
Bu sefer de o eğitimleri ayarlayamıyorum falan.
Hı, evet doğru.
Böyle şu an hani yazın yapacağım ya da daha boş olduğum zamanlarda yapacağım böyle eğitimlerim olacak.